Tamam de. Selamünaleyküm arkadaşlar. Mahmutla Usta Fikirler'e hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar hepinize. Arkadaşlar şimdi bu akşamki videomuzu çektik. Ya bugün ya yarın düşecek sisteme. Seyredersiniz inşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay var. Hep bunlar hep yakın girmen lazım babacığım. Şimdi kurşun arkası aparat diye bir şey var arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bunu oğlum ben tanıttık. Mavi eldivenle çıkıyor zaten biliyorsunuz. YouTube'da, TikTok'ta. Ama böyle bir şey yaptık. Arkadaşlar bunu çıkarıp böyle bir arkadaşımız yapmıştı. Yani arkadaşımız diye bir sürü kişi bunu yapıyor arkadaşlar yani YouTube'da. Ben de bir tane dedim yapayım. Tanıttık zaten. Ama dedim ki bugün arkadaşlar yemin ederim belki şuna gerek kalmayabilir. Bak çek babam beni. Özür diliyorum arkadaşlar. Neden özür diliyorum biliyor musunuz? Şu aparatları yapıp belki para kazanan insanlar vardır. Onlardan özür diliyorum. Yalnız daha farklı bir versiyon yaptım bu akşam arkadaşlar ben. Şöyle girelim olaya. Gel babam çok yakına. Şu 3 tane 1, 2, 3 tane olay bizi ilgilendiriyor. Şimdi şuna bakaraktan arkadaşlar. Şimdi çift furdöndülü yaptık. Ben böyle bir şey görmedim zaten. Bugün gene böyle bir şeytanlık geldi aklıma. Bunları kullanan arkadaşlar dedik ya biz denizde uzakız. Siz söyleyin, İstanbul Boğazı'nda kullanıyor bunlar arkadaşlar. Ege'de kullanıyor. Ne bileyim Akdeniz'de kullanır. Ya karagöz çıkarırsın bilmem ne cart curt bilmem abi ne çıkarsan çıkar. Mal burada. Bak şimdi arkadaşlar. Şimdi burayı kamışa giden bedenimiz bu. Bak şöyle bir önceki şu aparatı kaldırdık attık çöpe. Atmayalım da attık çöpe derken yani böyle bir versiyon yapabilirsiniz. Arkadaşlar bak tekrar özür diliyorum. Bak şu bunlardan para kazanan arkadaşlardan vallahi yemin ederim özür diliyorum. Onun yerine daha klasik bir şey geldi aklıma arkadaşlar. Bu kafaya iki tane furdöndü koydum. Neden iki tane furdöndü koydum arkadaşım? Bunu bedene bağla abi. Bağladım bunu. Kamışa giden olay bu. Bu kamışa gidiyor. Burayı da kurşun arkası aparatını bağlıyorsun abi. Şunu zannedersem 1,5 metre, 2 metre ya da 2,5 metre bağlayanlar var. Böyle atıyorlar arkadaşlar. Yani şuraya bağlayın. Bak şu balık takılan yer burası arkadaşlar. Şimdi burada balık takıldığı zaman zaten anlatmama gerek yok. Fırdöndü. Yani bunun işi böyle dönecek abi. Balık dönsün bilmem ne. Bu düz bir şekilde gelmesi için balığın. Kendini kurtarmaya çalışıyor ya hayvan yakalandığı zaman. Bak şöyle bir şey de yaptım. Yakın çekim yap babam. Bak şu kurşun dedik ya tereyağı gibi kurşun yapıyoruz diye. Bak bunu da samimi söyleyeyim arkadaşlar. Yemin ederim ezan dokundu şimdi bak yanımda oğlum da şahit. Bak gelin adayımız da burada. O da şahit. Şu çizmesin diye şu bak çok yemin ederim şu var ya bak. Şey yaparken şuraları çizmesin diye makaron çektim buraya abi. Buyur abi fotoğraf burada. Bir saniye babacığım bunu çekelim yakından.
Ondan sonra bunu kenara atacağız. Başka bir şey anlatacağız. Bak dedik ya versiyon arkadaşlar. Bir buraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Bak şöyle versiyonu görüyor musun? Biri bu tarafa, biri bu tarafa abi. Onun sebebi zaten bu. Dedik ya fırdöndü böyle kendini rahat hissetsin. Anladın mı? Burada oynasın diye. Buna balık takılacak olay bu abi. Şu kamışa giden yer. Şey, özür dilerim şöyle. Şöyle arkadaşlar. Tamam mı babacığım? Bunu bitiriyoruz. Çektim bunu. Rengi de çekebilirsin yakından. Bak öyle bir bak hepsinin rengi farklıdır arkadaşlar. Şöyle çevireyim. İçinde renkleri var. Attık abi kenara. Geldik diğer versiyona. Geldik abi. Şimdi bu versiyonu bitirdik. Başka bir şeye geçtik. Şimdi versiyonda dedik ya dövüyoruz kurşunu. Bak arkadaşlar böyle sörf çıktı bu benim kalıbımdan. Dedik ya anakonda yavrusu gibi yavruluyu bu diye. Bir tane daha yavru attırdık bu akşam. Bak bir buradan dövdük, bir buradan dövdük. Bu 100 kaç babam tartalım görsünler. Afaki konuşmayalım. Bak babacığım buraya. 127 gram. Koyduk mu abi buraya? Neye geçtik? Kalıp çok ya abi. 5'li 6'lı. Ha dedik ki hep 127 yapmadım. Ne yaptık abi? 120 yaptık. Kapat babacığım bunu. Tekrar açarız sonra. Şimdi burgulaya geçtik arkadaşlar. Burgulu derken şöyle söyleyeyim. Bak buna geçtik. Bu uzun versiyonu burada. Burgulu. Çift burgulu. Buraya kadar tel var bunda abi. Şimdi buraya geldik. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Şunu yaptığı işi bu da yapıyor. Bak buradan bağladın mı abi şeyi? Bak istiyorsan şunu bağlayabilirsin. Çok olayı uzatmayayım yani. Şöyle bağla abi. Bir dakika babacığım. Bağladın mı abi? Böyle de atabilirsin. Bak arkadaşlar. Bu kurşun arkası beden bu. 2,5 metre bağla abi bunu. Git boğaza. Kanca mı bağlarsın, jig mi bağlarsın Ege'de, Akdeniz'de bilmem ne. Ne bağlarsan bağla abi. Bak yuvarlanmasın diye bak bu yuvarlak versiyonu. Çek babam yakından. Bak oturan versiyonu yaptım abi. Görüyor musun? Siz de yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Bak ben amacım doğru bilgiler vermek arkadaşlar. Yani gidip bunu yap bunu yap demiyorum. Bak. Şimdi bunu çıkardım mı abi? Abi dersin ki Mahmut abi bu zayıf geliyor buradan. Çıkar abi bunu. Zayıf mı bu? Tamam abi çıkar. Daha büyük bir balık yapıyorum ben. Gel bak Mahmutla Usta Fikirlerden böyle bir tane dalga dalga. Geçir abi bunu. Pardon özür dilerim. La ilahe illallah. Çıkar bu. Fırdönlü fazlalık zaten burada. Ben bunu çıkarmayı unutmuşum. Koy buraya abi. Tak buraya babacığım bunu. Pardon şunu. Özür dilerim. Taktın mı abi? Buyur. Bak burası. Bak fırdöndü burada. Bunu bedene bağladın mı abi? Bu da kurşun arkası aparat. Bak bu da şakır şakır burada dönüyor. Bak bak babacığım böyle. Balık gelen yer burası arkadaşlar. Bak böyle. Balık istediği gibi dans etsin seninle bilmem ne yapsın. Gelirken gelecek abi o fark etmiyor. Oltara da dolanmaz. Fotoğraf burada. Bak klipsimiz de burada. Testte zaten gösterdik bunları. Bu fırdöndülerin çekisini de gösterdik. Bileli fırdöndülerin. Bu aynı bak arkadaşlar bu. Alt nalında da göstermiştik. Geçmiş videoları izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Bu ne kadar kuvvetli fırdöndü olduğunu. Şimdi babacığım bunu çıkaralım.
Bu da bitti gibi. Bunu anlattık anasını satayım. Koy abi kenara. Mal burada. Nereye geldik Ege canım? Buraya geldik. Şimdi böyle bir versiyon var bir de arkadaşlar. Fark et. Bak böyle de bir şey yapabilirsiniz. Şimdi bu ayrı bir. Bunun işçiliği ayrı. Bak şurası makaron. Burası makaron. Bunun işçiliği ayrı. Bu buradan aşağı inmesin. Bu bedene gidiyor, oltaya. Bu da balığı çeken yer arkadaşlar. Şu. Gene bak bunun yaptığı işi bu da yapıyor demek istiyorum yani. Bak yanlış anlamayın. Bu yapıyor abi. Bu kurşun arkası beden dediğimiz olay. Bak buraya ekstra delik deldim. Çekiyor musun babacığım deliği? Ha, belki bu da bir işinize yarar, bilmiyorum arkadaş. Böyle zaten versiyonumuz var. Şimdi arkadaşlar olayımız bu. Bak şimdi bizi YouTube'da, TikTok'ta şeyde diyor ki Mahmut abi diyor ki bundan dök, bundan dök, bundan dök. Arkadaşlar bak ben versiyon çıkarıyorum, doğru bilgiler çıkarıyorum. Siz yapasınız diye yapıyorum bunları. Ben bunların seri imalatını zaten yapmıyorum arkadaşlar. Bak ne klips yapıyorum, işte ne bileyim ne bu kurşundan yapıyorum ne bundan. Bak benim yaptıklarımı size göstereyim. Arkadaşlar bak samimi söylüyorum. Benim yaptıklarım bunlar. Yani benim sattıklarım diyeyim daha doğrusu. Düzgün konuşalım, açık konuşalım. Bak benim sattığım kurşunlar bunlar arkadaşlar. Bunlar. Bunlar. Önemli değil. O da önemli. Çek, çek babacığım. Sıkıntı yok. Bunlar arkadaşlar bak benim piyasadaki kurşunlarım bunlar. Bunları karıştırma. Bunları at. Şunlar bak arkadaşlar. Şunlar. Bak benim piyasadaki kurşunlarım. Şunlar. Hani bak bana yanlış anlamayın, bak beni arıyor arkadaşlar. Abi diyor. Bak bunlar da bu versiyonlar arkadaşlar bak. Bunları da daha önce çekmişim ben. Bu da aynı versiyon. Bu kurşun arkası dediğimiz bu. Bu denizde kullanılan versiyonlardan. Ben bunları dökmüyorum arkadaşlar. Sadece tanıtımını yapıyorum. Bak şöyle yapın böyle yapın diye. Bak bu da makaron. Bir tane somun atmışık altına. Neden atmışık abi? Düzgün dönsün diye böyle. Anlatabildim mi balık geldiği zaman? Şurada balık var ya, bu bedene gidiyor. Ha böyle tereyağı gibi hiç kaçırmadan çekesin diye balığını. Anlatabildim mi? Bu 125 gram zaten. 120 de gram. En ufağı 177 gram. 77 gram geliyor arkadaşlar. En büyüğü kalıbımızın 125 gram geliyor. Daha büyükleri var. 200 var. 225 var. 250 gram var. Ama onların kalıbı yok bende arkadaşlar. Var mı? Var. Bir sürü var. Şimdi sadede dönelim. Babacığım buraya yaklaş. Arkadaşlar bizim piyasadaki kurşunlar bunlar. Bakın. Bak bunlar arkadaşlar. Yani bak bana TikTok'tan da olsun şeyden de olsa atıyorsunuz ya bunu falan bana dök, şunu bana dök diyorsunuz ya. Arkadaşlar bak ben bunları döküp satıyorum zaten. Benim sattığım kurşunlar bunlar. Hepsi burada. Bir yakın çekim ya babacığım burayı. Bir de bak arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim.
Şu dedik ya, şunda 7 kat. Nerede babama? Bu. Bunda 7 kat boya var abi. Şunda 5 kat var. Şunda da 5 kat var. Şimdi arkadaşlar bunlar fırında bunları atamazsınız. Neden atamazsınız? Sakın bak fırında boyama yapan arkadaşlar beni yanlış anlamasın. Yemin ederim şunu 7 kat boya atacaksın. Fırına koyacaksın. 7 kat boya atacaksın. Bu bak samimi söylüyorum amele sümüğü gibi akar arkadaşlar. Bu böyle tereyağı gibi olmaz yani. Böyle akar böyle aşağı. Langırz diye akar. Yani bu modu tutturamazsınız yani. Sallama boyama dediğim bu yani. Bazı arkadaşlar biraz yani garip gelmiş sallama boyama. Abi sallama boyamadan çıktı bu yani bak. Bu 7 kat boya var bunun arkadaşlar. Allah şahit ben şahit. Neden? Gel babam. Bak şurası 5 kat boya var arkadaşlar. Şu 2 kat daha versiyon düşün. Bak şu 5 kat. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu 5 kat. Şimdi neden bu kadar böyle döküyorsun Mahmut abi dersen. Abi bak şimdi bu yarın bir gün oltasını kopardı adam. Atıyorum. Koptu gitti abi. Bulamadın. Dalgıçlar falan çıkarıyor görüyorum arkadaşlar. Televizyonda izliyorum. Adam ekmek parası için vallahi hurda kurşunları topluyor. Oradan buradan boğazdan bilmem nereden satıyor onları oradaca para kazanıyor. Şimdi bu suda kalsın. Yani bunu kimse görmesin. 500 sene buna yemin ederim bak yemin ediyorum bak yemin ediyorum. 500 sene suda kalsın bu. Suya 1 gram zarar vermez. Neden biliyor musun? Abi bak bakayım kurşuna görebiliyor musun burada? Buralarda kurşun gibi bir şey görebiliyor musun? Bak 7 kat boya var burada. Abi koy suyunu altına. Abi zarar vermez suya. Anlatmak istediğim olay o. Şu 5 kat arkadaşlar. Bak şu 5 kat. Şu 7 kat. Şimdi babacığım bir şey söyleyeceğim videomuzu kapatmadan önce. Geçen gün arkadaşlar şey olarak söyleyeceğim. Yani konumuzun dışında bir şey. Sen de biliyorsun babacığım. Sen de şahit oldun. Yazın bizi komşumuz aradı arkadaşlar. Dediler ki Mahmut abi dediler. Senin dediler benim kurşun döktüğüm yere dediler 3 tane dediler eleman girdi. İşte bilmiyorum dediler hırsızlık yapmaya mı geldiler falan filan. Sen biliyorsun değil mi babacığım bu konuyu? Dedim ki oğluma ya gelme dedim peşimden ben bakacağım falan. Komşum aradı beni gittim. Arkadaşlar yemin ederim 3 tane delikanlı oğlum yaşında. Yani siz deyin 22 yaşında ben deyin yani 27 yaşında 3 tane delikanlı. Ama fotoğrafları biraz bozuktu yani. Buralı değil arkadaşlar belli. Neyse ben gittim arkadaşlar şeye evin önüne. Evden çıktım yeni evlerden. Tam ben çıktım evin önüne geldim. Atladı duvardan. Selamun aleyküm dedim kardeşime. O da böyle baktı. Aleyküm selam abi dedi. Dedim hoş geldin. Hoş bulduk dedi. Benim evime hırsızlığa girmiş arkadaşlar. Yani işin açığını söyleyeyim ben size. Şimdi konuyu nereye getireceğim? Dedim ne o kardeşim dedim. Topun mu kaçtı dedim bahçeye. Yok abi dedi. Dedim kumda oynamaya mı geldin? Yok abi. Ne yapmaya geldin oğlum dedim sen. Aa ne dedim tecavüze mi geldin? Yok abi dedi susadım dedi çeşmeye geldim su içmeye. Ulan dedim arkadaş koca cami var minareyi görmüyor musun dedim ha.
<laughs> Mahallede koskoca cami var. Ne işin var burada? Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. Bir mukaat oldu, bir şey oldu. Şimdi ben haberlerde de izliyorum. Bak insan olarak, halk olarak bak hepimiz kardeşiz yani. Hepimiz Türk evladıyız. Gidip de ya o korna çaldı, bu bilmem ne yaptı. Görüyorum. Vallahi bıktım arkadaşlar. Haberlerde şeye bıktım. O ona vuruyor, onu bıçak çekiyor, onu bıçaklıyor. İşte sen yan baktın bilmem ne. Bak arkadaşlar yemin ederim insan gibi gittim. Çocuklar suçunu biliyor zaten. Bir tane var işlerinde hep gülüyor. Bir elinde arkadaşlar zaten eleman. Elinde bir tane bali, bir tane de cigaralık papara. Hep gülüyor. Ya ona zaten ne anlatırsın ki? Bir şey anlatamazsın abi. Yürü lan dedim, git buradan. <laughs> Ya arkadaşlar zaten bak yaşamla ölüm arasında kalmış adam zaten. İnce bir şeyde gidiyor. Frekans yok adamda. Yani neyini anlatacaksın? Anlatabildim mi? O adamın neyini vuracaksın, neyini döveceksin? Yani demek istediğim şu. Şey yaparken, bir olay olurken yani kendinize hemen dalmayın abi birbirinize. Gözünüz yağını yiyin, dalmayın. Bir tartın karşıdakini. Niyetini öğrenin. Tamam, niyet belli. Girmiş hırsızlık yapmaya. Ne bulacak? Hiçbir şey bulamayacak. Abi dedi su içmeye geldim. Tamam dedim kardeşim, eyvallah. Gönderdim üçünde. Ne yapayım arkadaş? Döveyim mi, bıçaklayayım mı, vurayım mı, söveyim mi? Oğlum yaşında insanlar. Onlar da zaten suçunu kabul etti. Çektiler gittiler. <laughs> Ama bak arkadaşlar benim kafama takılan <laughs> olay o değil. <laughs> Benim güldüğüm olay o arkadaş vardı bir tane. Harekete de bekliyor ya. İşte arkadaşını kollayacak ya bak biri gelirse diye. Abi bir elinde bali, bak bir elinde cigaralık. Abi zaten o torbaya girmiş hep gülüyor. Aa, onu ne anlatırsın ona? <laughs> Gidiyor geliyor. Gidiyor geliyor. Bu dünyada işi yok. <laughs> Yemin ederim böyle bir şey yaşadım arkadaşlar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hadi hayırlı akşamlar.
Vay.
Yok. Gerçek bu.